Merhabalar, Kars'tan selamlar, sevgiler. Kars Kalesi'nin tam dibindeyim şimdi. Sizler için güzel bir video çekmek istedim. Kars Kalesi'nin hemen dibinin Kars Çayı. Gördüğünüz gibi. Şöyle detaylı göstereyim size. Kars Kalesi'ne giden yol da var. Çıkılıyor kaleye. Bu sene çok kurak geçtiği için çayın debisi bayağı az. Normalde çok daha gür olur. Burası on iki Havariler Kilisesi. Hemen kalenin dibinde kilise. Hep eski yapı bunlar. Kars'ta çok Rus evleri var. Ermeni işgalinden kurtarıldığı için çok Rus yapıları var. Çoğu da devlet binaları olarak kullanılıyor. Şöyle kalenin etrafını size bir göstereyim. Evet, buradan devam edelim çekimimize. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, şu an memlekette olduğum için lif, e, yapım videolar çekemiyorum arkadaşlar. Kars'a gelmişken sizler için böyle güzel değişik videolar paylaşmak istedim. Evet, karşıda gördüğünüz gibi taş köprü. Hemen arkasında hamamlar var. Evliya Camisi burası. on iki Havariler Kilisesi. Burası Kars Çayı.
Kalenin etrafını sizlere hep göstermek istedim. Çok tarihi bir e, yere sahip Kars. Her yerinde mutlaka tarihi yerler vardır. Bakın hemen Kars'ın dibinde yine tarihi binalar. Kale yapısını çok güzel korumuş. İçinde gezmek fırsat olursa gösterirdim sizlere. Bayağı yukarıda çünkü yürüme alanı çok yüksek. Hiç yıkılmamış. O yüzden Kars Kalesi meşhurdur bilirsiniz. Burada taş köprü var. Taş köprünün hemen etrafında, yani diğer tarafında hamamlar var. O hamamlar da restore ediliyor. Burada da çok güzel bir ev var yine. Kars'ı merak edenler için güzel bir video oldu herhalde. Beğenirsiniz umarım inşallah sizler de. Yine bir kez daha böyle göstereyim kalenin etrafını size. Bugün cuma olduğu için ezan sesleri duyabilirsiniz. Kalenin etrafı böyle. İhtişamıyla kale en yüksekte duruyor. Kars'ın her yerinden görebilirsiniz kaleyi. Kaleden de bütün Kars'ı görebilirsiniz. Dönelim tekrar böyle. Taş köprünün üzerine gidip oradan hamamları göstermek istiyorum size. Şöyle detaylı çekeyim sizlere. Yine burada bir tane cami var. Bu küçük bir cami. Burada yine bir ev var. Bu es evler eski evler ama restore ediyor, ediliyor şimdi.
Oraya gidecektik zaten.
Evet, yaklaş. Çok güzel bu. Çok hoşuma gitti. Şöyle iki katlı. Konak gibi bir şey bu da. Yine restore ediliyor. Çok eski yapı var dediğim gibi Kars'ta. Her yerde görebilirsiniz. Şöyle kalenin dibinde gördüğünüz gibi yine yıkılmış surlar falan da var hatta. Onlar da zamanında muhtemelen bir şeylerdi. Geldim hemen kalenin dibine. Göstereyim bayrağımızı. Buradan çıkılmıyor. Kalenin çok uzun bir yolu var. Onu yürüyüp çıkıyorduk daha önceleri de şu an çok sıcak. Ee, çıkamayacağım bugün. Şöyle kaleyi hemen dibinde gördüğünüz gibi yine küçük bir tane şey var. Cami. Burada türbe falan da var. Kalenin girişinde bir tane türbe vardı. Onu hatırlıyorum. Çok çıkardık biz eskiden. Türbeye gidip ziyaret ederdik.
Evet, yine bakın burada eski yapılar falan da var. Şimdi geldim Taş Köprü'ye. Burayı size göstermeyi çok istiyordum. Çünkü Taş Köprü halen koruyor. İlk günkü yapısını gördüğünüz gibi hiç bozulma yok. Şurada hamamlar var. O hamamlar restore ediliyor. E, hamamlar çok kullanılıyormuş. Annem de eskiden hep hamamlara gelirmiş falan. Artık günümüzde gelinmiyor hamamlara fakat tarihi dokusunu yine korumak için hamamları restore edildi. Şöyle hemen kalenin dibinde gördüğünüz gibi hamamlar, kubbeleri, Kars çayı ortasında. Hamamların restorasyonu bitmiş. Ben bundan bir iki yıl önce geldiğimde restore ediliyordu. Şimdi sordum ablama, restorasyonu bitmiş. Bunlar bitmiş hali. Hemen Taş Köprü'nün şöyle göstereyim. Taş Köprü, hamamlar, Kars çayı, yine bir hamam ve şöyle kalenin dibindeyiz. Kars Kalesi'nin dibi. Bir kez daha yine göstereyim size. Taş Köprü'ndeyiz. Bu şekil. Kars'ımızı merak edenler için umarım güzel bir video olur. Sizler de beğenirsiniz. Kalenin en tepesinde bayrağımız dalgalanıyor. Tarihi bir şehir. Gelmek, görmek isteyenlere tavsiye ederim. Buraları gelin görün. Tarihi sevenler için. Evet, buradan şimdi yürüyorum. Başka heykeller falan var, göstereceğim size. Taş Köprüyü son bir göstereyim böyle. Sonrasında videomu burada durdurup heykellere gidiyoruz. Burası eski Kars yerleşim yeri diye de geçiyor. Şimdi Kars'ın, şurada eski Kars evleri, bakın biraz daha geriden alayım size. Ne kadar büyük. Hemen kalenin dibinde Kars evleri. Bu eski Kars diye geçiyor burası. Çünkü Kars e,